Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ahmet Gaming kanalındasınız. Ahmet Gaming kanalının sahibi ben Ahmet. Bugün Brawl Stars yeni gelen karakterlerin ikinci aksesuarlarını deneyeceğiz. Evet, dükkanda gökkuşağı taşı var. Hemen bakalım. El Primo'nun en yakındaki düşmanı hedef alan küçük bir göktaşı çağırır. Bu göktaşı 2000 hasar verir ve duvarları yıkar. Maç başına kullanımı 3. Bunu hemen alalım. 2000 altınımız var. Ve aldık. İnternet kastı biraz. Evet arkadaşlar, tek bunları denemeyeceğiz. Çünkü tek yeni gelen aksesuar bu değil. Mesela ne geldi? Mesela kime ne gelmişti? Aşağı inelim. Mesela yani Pam yeni gelen aksesuarı. Gördüğünüz gibi bunu deneyeceğiz. Sonra Jessie'ninkini deneyeceğiz. 5 saniyeliğine 2 katı artıyor. Bir de El Primo'yu deneyeceğiz. Öncelikle Penny'yi seçerek başlayalım. Çift hesaplaşma diyelim ve başlayalım. Evet, bir ara boyunca hiç video atmıyordum. Bunun nedeni ise izlenmelerim düştü diye moralim bozulmuştu. O yüzden ben de bir ara video atmadım. Ulti dolduralım. İnternet kastı ya. Arkadaşlar, internet kasmasından dolayı özür dilerim. Ama şimdi bizim bu adam ölür. Hayır. Böyle bastım her yere bomba. Mesela şuradan kaçayım yapamadım. Neyse, bir tur daha yapalım. Yanlış oldu çünkü bu tur hiçbir şey yapamadım. Geçiyorum. Tekrar başlayalım. Evet, başladı maçımız. Yanımızda El Primo var. Ulti dolduralım hemen. Gördüğünüz gibi biraz değişmiş. Müzik değişmiş. Evet. Biraz kirlenmiş. Ben bir ulti doldursam.
Bakın şimdi ben şunu şuraya koyuyorum. Adam sıkıyor ya. Bakın bastım. Gördüğünüz gibi buraya yolladı. Şimdi olsun. Ultimizi tekrar doldurayım. Bizim adam gitti. Yapacak bir şey yok. Zaten ben aksesuarlarını gördünüz. Hemen şimdi Jessie'ye geçelim. Evet, şimdi Jessie'deyiz. Jessie'nin aksesuarını deneyeceğiz. Bakalım güzel mi? Tabii ben önceden denedim de. Bu yeni gelen aksesuarların fikirlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? En çok hangisini beğendiniz? Merak ediyorum. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Son anda. Bir tane borsa gelse de gol çıkartsak. Diyeceğim de Jessie'nin aksesuarı ne kadar az oldu. Bakayım sen. Şuraya biraz koyayım. Hadi hadi hadi. Bakın şimdi şuraya koydum. Bakın bastım. Gördüğünüz gibi hızını görüyor musunuz? Kaç katına arttı. Tekrar bastım. Basamadım. Neyse. Ulti oldu. Bir dakika, biri geldiğinde koyalım. Şurada şöyle. Bastım. Bakın. Görüyorsunuz. Ya. Sizler de tabii. Tamamdır. Ultimiz doldu. Şimdi şunu şuraya koydum. Şimdi orada ya. Bastım. Gördüğünüz gibi nasıl da vuruyor. Ve birinci olduk. Şimdi El Primo'nun aksesuarına geçelim. Evet, şu an El Primo'nun aksesuarıyla maçı başlıyorum. Maç ara. Tamam, buldu herhalde.
El Primo!
Bakın şu alanını gösteriyor. Görüyor musunuz? Ne kadar güçlü. Bakın. Ah be, ıskaladık.
Primo Punch! Sin dolor no hay gloria.
Gördüğünüz gibi bildiğiniz meteor atıyor. Tabi şu an gösteremiyorum. Çünkü kimse, yani gösterdim de vuruşunu gösteremiyorum. Çünkü kimse olduğu yerde duramıyor. Hadi hadi. Kimse yerinde durmuyor ki. Bir daha maça girelim ve sonra aksesuarı gösterelim. Evet, şu an maça girdik. Ve aksesuarı gösterelim, sonra videoyu bitirelim. Bir AFK birini bulursak süper olur mu? Yetişiyorum ben ona. Evet. Birini süper olacak. Ver onu. Hadi ya. Vur. Ah be. Vur. Hadi. Ah. Biraz ilerisine vursa süper olacak da. Yine ıskaldık ve meteor oldu. Neyse, siz vuruşunu gördünüz. Nasıl olduğunu gördünüz zaten. Vuruşunu gösteremiyorum. Ulti bir seviye dalmak mantıklı olursa. Bakalım birinci mi olacağız, ikinci mi olacağız? Şimdi bakalım. Göbekli açtım. Olmuyor. İkinci mi olacağız? Gel. Gel. Tamamdır. Bu gitti. Büyük fazlalığımız var.
Face of Fury!
Daryl yine bize dalmaya çalışacak. Ve birinci olduk. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.